Bütün gelişmeleri uluslararası ulusal perspektifte değerlendirmek gerekiyor. Biz her zaman analizi yaparken ya yerele bakıyoruz, yani ulusala bakıyoruz ya da yüzümüzü dışarıya doğru çeviriyoruz. O perspektif değerlendirmelerde bulunuyoruz. Bunun ikisinin birlikte değerlendirilmesi gerekiyor. Sayın Ümit Özdağ'ın tutuklanması, işte bir iki gündür çok konuşulan gezi soruşturmaları, tutuklamaları, o da şimdi 2013 yılında olmuş olan bir olay. Aradan geçmiş 12 yıl, 12 yıl sonra tekrar hatırlandı ve tekrar şu anda gündemde. Bunların hepsi birbirinden farklıymış gibi görünmekle birlikte bunlar hepsi birbiriyle iç içe geçmiş aslında olan olaylar. Sayın Ümit Özdağ siyasi olarak aslında direkt yani ülkücü tabandan gelen bir anlayışa sahip. Yani MHP'den geldi. MHP'de çok uzun süre siyaset yapmış olan biri. Kendisini tanırım bu arada. O zamanki ismiyle Gazi Üniversitesi'nde akademisyendi. Daha sonra Hacı Bayram Veli Üniversitesi oldu. Ama mesela bu neden oldu? Onu da bilmiyoruz. Yani direkt parantez içerisinde bunu da aslında direkt değinmek gerekiyor. Neden üniversiteler bölündü? Niye üniversitenin ismi değişti? Hiç bize dönük olarak bunu somut olarak hiçbir açıklamada bulunmadı. Ümit Özdağ'ın kurmuş olduğu Zafer Partisi özellikle belli noktalarda siyasetini gerçekleştiriyor. Bunlar ne? Birincisi mülteci sorunu ve Türkiye'de gerçekten göçmen sayısı çok fazla ve toplumun belli bir kesiminde çeşitli nedenlerden dolayı çok önemli hassasiyetler var. Bu bağlamda Zafer Partisi ilgi odağı oluyor. İkinci noktada duruşu da özellikle bu son dönemde çözüm süreci denen, açılım süreci denen bazı kesimlerin barış olarak nitelendirildi ama tam olarak isminin konulmadığı ve gerçekten içine dair olarak bize de herhangi bir açıklamada bulunmadığı bir sürece ilişkin olarak Sayın Ümit Özdağ'ın çok sert bir tutumu var. Burada Ümit Hoca diyeceğim bundan sonra konuşmada. Yani Ümit Hoca ne diyor? Ümit Hoca diyor ki ben bu süreci baltalayacağım diyor. Bu çok sert bir aslında ifade. Kim için sert bir ifade? İktidar için çok sert bir ifade. Ve iktidar bu sürecin devam etmesini istiyor. Konuşmamın başında şunu söyledim mi? Uluslararası gelişmeler ve ulusal gelişmeleri birlikte değerlendirmek gerekiyor diye. Bu noktada şuna bakmamız gerekiyor. Orta Doğu gerçekten yeniden şekilleniyor. Suriye'de Esad rejiminin yıkılmasından sonra Suriye'nin geleceği Trump'a bağlı ve bütün dünya oturmuş Trump'ı bekliyor. Trump'ın vereceği komut çerçevesinde Suriye haritası yeniden belirlenecek. İçeride belli aktörler diyor ki Suriye üniter devlet olacak. Ama bazı aktörler de diyor hayır, yani üniter devlet yani olsa bile şuradan önemli. Çünkü belli aktörler, bunlar kim? SDG güçleri aslında ilk başta ortaya koymuş oldukları tez federasyondu. Ama eğer üniterliğe doğru gidecek bir yapı olsa bile biz yine de özellik istiyoruz diyorlar.
Şimdi Suriye'de HTŞ iktidarı almış gibi görünüyor ama Suriye'de HTŞ'nin yönetimi, kontrol etme gücü veya kapasitesi yok. Yani sayı olarak yok. Yani sayı olarak zaten çok az. Yani 25 bin civarında bir silahlı militandan bahsediliyor. Silahlı veya insan diyelim. Çünkü bunlar bazı ülkelere göre, Birleşmiş Milletler'e göre halen militan ama artık yavaş yavaş ülkeler HTŞ'yi silahlı terör örgütü olmaktan çıkartmaya da başladı. 25-30 bin kişinin bütün Suriye'yi sayı olarak niceliksel anlamda kontrol etmesine imkan yok. Aynı zamanda kadro olarak da yok. Kadrodan kastettiğimde bir ülke nasıl yönetilir? İşte onun bürokrasisi olacak, siyasetçisi olacak, bütün devlet görevlileri, sağlık personeli, her şeyle sizin bütün ülkeye hizmet verebilmeniz gerekli. Suriye için bu şu anda pek mümkün görünmüyor. Ve sayı 20-25 binden bahsediyoruz ama karşısında öyle güçler var ki örneğin SDG 100 bin 120 bin civarında silahlı askeri elemanından bahsediliyor. Yani HTŞ'den daha da fazla ve diyor ki biz diyor silah bırakmayız diyor. Şimdi niye bunları anlatıyorum? Aslında kavganın çok önemli bir ayağı direkt buradan kaynaklanıyor. Diyor ki ben diyor tamam yani üniter devlet kurulacaksa bile ben belli noktalarda özerklik istiyorum. Örneğin benim yerelde özellikle petrol bölgesi olarak nitelendirilen o Suriye'nin kuzeyinde kendi işte mesela zabıtam olsun, kendi trafik polisim olsun, ben kendi dilimde eğitim vereyim. O yüzden çoklu bir yapı olsun. Yani son zamanlarda bu Türkiye'de de çok konuşulmaya başlandı. Çok etnikli, çok dilli yapı. Şu anda Suriye'nin anayasası daha konuşulmuyor ama konuşulmasına dönük olarak yapılan çalışmalarda bunlar gündemde. Bütün bu tartışmalar doğrudan Türkiye'yi de etkiliyor. Çünkü şimdi siz orada bir yani SDG bir özellik mi kuracak, federatif bir yapı mı kuracak? Bu içerideki sizin yıllardır silahlı mücadele veren terör örgütlerini de etkiliyor. Burada Türkiye'de diyor ki ben diyor içeriden PKK'dan kurtulmak istiyorum. Şimdi devlet politikası, devlet aklı denilen şey bu aslında. Ben diyor PKK'ya silah bıraktırırsam hiç olmazsa dışarıda yani bu silahlı yani Kürt silahlı hareketini kendi sınırlarımdan uzaklaştırmış olurum. Böyle bir koruma sağlarım. Çünkü SDG şu anda ABD'nin olduğu kadar İsrail'in kontrolüne girecek. Ama tabii burada belli yanılsamalar var. Yani aslında PKK da yıllardır küresel ölçekli devletlerin kontrolü altındaydı. Yani sadece bunu SDG ölçeğine değerlendirmemek gerekiyor. PKK'nın üzerinde Amerika'nın, İngiltere'nin, İsrail'in etkilerinin olduğu devlet kanallarının direkt belgelerine girmiş durumda. Devlet görevlileri hep bunu itiraf ediyordu, bunu söylüyorlardı. Şimdi bu noktada işte Ümit Özdağ, Ümit Hoca çıkıp diyor ki ben diyor bu süreci baltalayacağım diyor. Çünkü diyor bu süreç diyor Türkiye'de barış getirecek bir süreç değil diyor. Siz diyor çözüm süreci adı altında veya barış süreci adı altında Türkiye'nin bölünmesine yol açacak bir politika izliyorsunuz. Bu politika ne olacak? Bu politika içeride siz PKK'yı silah bıraktırarak PKK'ya belli tavizlerde bulunacaksınız, vereceksiniz. Bu çok dilli olabilir, yani dil olabilir, belli noktalarda özellik olabilir. İşte anayasa bu noktada önemli oluyor. Direkt anayasa tartışmaları. Aynı zamanda bugün olmasa bile yarın için önemli sorunlar olabilir. Eğer siz Suriye'de bir Kürt devletinin kurulmasına müsaade ederseniz bu 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 15 yıl sonra Türkiye'nin kapısının da çalınmasının anlamına gelecek. Direkt kapıyı çalacaklar. Bakın biz Irak'ta Kürt devleti kurduk. Bir şunun üzerinde de durmakta fayda var. Şimdi biz mesela Barzani'den bahsediyoruz. Barzani ile devlet yetkilileri görüşüyor, gidiyor. Türkiye bundan 10-15 sene önce Barzani'ye de karşıydı. Yani Türkiye'de yani resmi politikalarına baktığım zaman hiçbir şekilde Irak'ta Kürt devletinin kurulmayacağı söyleniyordu. Ama kuruldu. Ve biz artık onlarla resmi bir temas halindeyiz. Türkiye onu direkt ağırlıyor. Türkiye heyetleri gidiyor. Şimdi Ümit Hoca bu noktada diyor ki bu yarın diyor Suriye'de de aynı şekilde gerçekleşecek. Siz orayı tanıyacaksınız ama üçüncü uğrak noktası Türkiye'nin içerisindeki Kürtler olur. Çünkü yani bütün Kürtler bölgedeki, Irak'taki, Suriye'deki ve Türkiye'deki Kürtler birleşik bir konfederasyona doğru gider. Ben de buna çomak, yani direkt bu çarkı çomak sokacağım, süreci baltalayacağım diyor kendi ifadesiyle. Şimdi siz bu da toplumun çok önemli kısmında ses de getiriyor, destekçi buluyor. Anketlere baktığımız zaman Zafer Partisi gençler arasında çok yükseliyor. Kamuoyunda bu sürece karşı da öyle çok büyük bir destek yok. Yani MHP ve AK Parti'nin kendi seçmenlerinden bile çok büyük tepki var veya ihtiyatla yaklaşılıyor. Bu süreç farklı bir şekilde değerlendiriliyor. Şimdi bugün sondaki haberlerine baktım. Yine işte belli, yani özellikle yurt dışı haberlerine baktım. İşte Abdullah Öcalan'ın mesajları konuşuluyor. Abdullah Öcalan işte ben dağda 30 yıl savaştım. Artık bundan sonra barışa hizmet edeceğim. Benim daha önce yaptıklarım değil, bundan sonra yapacaklarım konuşulacak gibi açıklamalarda bulunmuş. Şimdi burada tabii insan belli şeyleri merak ediyor. Neden bu daha önce olmadı bu barış çağrıları? Neden bugün oluyor? İşte burada uluslararası gelişmeler yanıt olarak karşımıza çıkıyor. Ama peki buradaki altın soru şu, gerçekten Kandil, yani orada da ayrı bir yapı var. Çünkü PKK da kendi içerisinde belli güç odaklarından oluşmuş olan bir yapı. Öyle sadece Abdullah Öcalan orada teorik anlamda ve simgesel anlamda örgüt için önemli bir aktör olabilir ama Kandil'in içerisinde çok önemli başka aktörler var. Gerçekten Kandil Abdullah Öcalan'ı dinleyecek mi? Çünkü bundan önce de yine 2000'li yıllarda, 2010'da, 2013'te bu tür açıklamalar oldu ve Kandil dinlemedi.
Arada direkt tartışmalar yaşandı ve Kandil kendi politikasını yürüttü. Bugün de yürütebilir. Yani bunun yani kesin bir sonucu yok. Yani silah bırakacağı yönünde. Burada işte şunu merak ediyor bütün kamuoyu, onu tartışıyor. Peki PKK gerçekten karşılıksız neden silah bıraksın? Yani terörsüz Türkiye, tamam terörsüz Türkiye, siz devlet olarak bunu isteyebilirsiniz ama PKK'nın da taleplerinin olması gerekiyor. Buradaki talepler ne? Sadece Suriye üzerinde verilecek olan talepler mi? Yani tamam Türkiye devlet, yani şöyle mi diyecek? Biz Suriye'deki yapılanmaya hiçbir şekilde karışmayacağız. Bu yeterli mi? Şimdi hapishanelerde bu yani PKK davalarından yargılanan binlerce insan var. Benim bildiğim, yani rakamları yanlış bilmiyorsam 5.000 ile 6.000 arasında bir insandan bahsediliyor. Şimdi bunlar tutuklu olmaya devam edecek mi? Veya yine Kürt siyasi hareketin önemli bir yani ismi Selahattin Demirtaş direkt tutuklu olarak yargılanmaya devam edecek mi? Yani bir genel af. Şimdi direkt oraya geliyor. Şimdi genel af yine Ümit Hoca'nın çok üzerinde durduğu, karşı gösterdiği bir nokta. Şimdi siz bu noktada siyaset yaptıkça ve bunları sürekli olarak gündeme getirdikçe doğal olarak iktidarın hedefi oluyorsunuz. Ve iktidarın hedefi olduğunuzda da o zaman sizin bir şekilde politika yapım sürecinden uzaklaştırılmanız gerekiyor. Yani bu hem Türkiye'de hem de dünya siyasetinde her zaman böyle olmuştur. Ve Ümit Özdağ'ın bu noktada bu sert çıkışına dönük olarak yapılan, ben bir hamle olarak görüyorum bunu. Şimdi yani tutuklanma sürecine baktığımızda da yani ilk önce ne dendi? İşte Cumhurbaşkanı hakaret etti denildi. Ama Cumhurbaşkanı'na hakaret etme suçundan savcılık herhangi bir değerlendirmede bulunmadı. Beraat kararı verdi. Neden dolayı şu anda Ümit Özdağ yargılanacak? 2020 yılında atmış olduğu tweetler. Yani bundan 5 yıl önce atmış olduğu tweetler. Katılacaksınız diyeyim yani. O zaman yani yine Türkiye'de bir göçmen sorunun alevlendiği dönemlerdi. 2020-2022 yıllarında bazı olaylar oldu. Özellikle Kayseri'de olaylar oldu. İşte Ümit Hoca bu göçmen aslında yani şimdi ben tweetleri hatırlıyorum. Yani Ümit Hoca kamuoyuna sakin olun ben sizi anlıyorum şeklinde tweetler atmıştı ama arada daha farklı bir şekilde değerlendirilebilecek tweetlerin de olduğu söyleniyor. O dönemde atılan bütün tweetler hesaba katılarak yapılan açıklamalarla beraber son dönemde moda olmuş bir kavram var. Halkı kin, nefret ve bir şey daha vardı herhalde. Orada bir Efendim?
Tarih.
Evet, tahrik, evet Enes, tahrik. Sağ ol hatırlattın. Şimdi tahrik suçunu sürüklemek. Bu çok moda bir suç olmaya başladı. Bir de çok torba bir suç. Yani her şey artık bunun içerisine atılıyor. Bu suçtan dolayı yargılanıyor. Şimdi yıllar önce atılan tweetler, yıllar önce yapılan açıklamalar, yine burada tabii insan kendisine şunu soruyor. Ya siz niye 4-5 sene önce o zaman atılan tweetlerden dolayı bir yargılama yapmadınız? Yani ne yapmaya çabaladınız? Yani 4-5 sene boyunca herhalde delil toplamadınız. Yani şunu söylenebilir. Ya şimdi 4-5 sene delil topluyorduk Ümit Hoca hakkında. Başka deliller yok. Sadece yaptığı konuşmalar var ve atıflar var. Tweetler var. Burada kamuoyuna, yani Ümit Özdağ, yani tanıyorum dedim, yani Ümit Hoca geri adım atmaz. Direkt söylediklerini devam ettirir, konuşur. Hatta çok sert de belki daha da sert konuşmaya devam eder ama kamuoyuna şöyle bir mesaj verilmek isteniyor. Susun. Yani öyle çok konuşmayın, çok tartışmayın. Özellikle Zafer Partisi'ni, Zafer Partisi gibi düşünen, ona destek olan kesime, gençlere, yani çünkü Türkiye, şimdi Gezi'ye de yani geleceğim aslında buradan. Gezi olaylarından itibaren Türkiye'de konuşma özgürlüğü, konuşma alanları biraz daraldı gibi. İnsanlar daha önceden, şimdi ben bu topraklarda büyüdüm, yerli ve milliyim. Yani bu çok moda tabirle. İnsanlar, yani iktidarlar oluyor, geliyor, geçiyor ama insanlar iktidarlar hakkında konuşurdu. İktidarlarla dalga geçerlerdi. Benim gençliğimde ben hatırlarım, televizyon programlarına siyasi liderler katılırdı, birbirleriyle tartışırlardı. Biz onlara dönük olarak eleştirilerimizi belli dozajlı dile getirdik. Türkiye bu kültürden uzaklaşmış durumda. Yani gittikçe daha tek sesli bir hale geliyor. Şimdi buradaki bütün aslında bu süreçleri bu bağlamda değerlendirmek lazım. Tek sesli olma, tek taraftan verilen politikalar. Şimdi devlet aklı deniliyor, devlet projesi deniliyor. Eğer bunun karşısındaysan hemen bir şekilde suçlanıyorsun. Diyorsun ki işte sen bu süreci çomak sokuyorsun. Sen devlet politikalarına karşı geldiğin için, devlet aklına itiraz ettiğin için yargılanmalısın. Yani direkt o noktaya geliyor. İşte Ümit Hoca'nın da aslında içinde bulunduğu süreç bu.